Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen videolarda hatırlarsınız okla balonları patlatmıştık arkadaşlar. Bu seferki videomuzda da ok ile herşeyi parçalayacağız. Ve bunun içerisinde kolalar, tıraş köpükleri, sabun, krem şanti, ya aklınıza gelebilecek böyle ne kadar böyle parçalanacak bir şey varsa onları deneyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de okla daha başka neleri ezelim, çünkü elimizdeki ok profesyonel bir ok arkadaşlar. O okla neler yapalım yorumlarda yazın, neleri parçalayalım yorumlarda yazın arkadaşlar. Videomuza 50.000 like bekliyorum. Fazlasını atıyorsunuz biliyorum ama 50.000 like bekliyorum. 50.000 like, hatta yüzde atarsanız yani çok iyi olur. Bir de arkadaşlar her videoda yandığım gibi o derdi bir daha yanayım. Videomuzu izliyorsunuz ama kanalımıza abone olmuyorsunuz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. 2 milyon 300 yapalım bu videoda ya. Çok iyi olur. Hemen 2 saniyede kanalımıza abone olup bildirimleri, o zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Siz yavaşlatılmış bir şekilde göreceksiniz. Harika eğleneceğimiz bir video. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada okumuzu biliyorsunuz zaten. Okumuz böyle bir şey. Ben o karşımdaki tahtayı delmiştim. Şimdi ben buradan oku balonlara fırlatacağım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane balon var arkadaşlar. Şimdi 5 tane balonu parçalayabilecek miyim? Onu deneyeceğiz. Balonlardan sonra diğer ürünler gelecek. Bu arada sürprizler de var. Videoyu sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Zaten çok eğleneceksiniz. Ağırlaştırılmış vaziyette de göreceksiniz arkadaşlar. İlk okumuzu fırlatıyorum. Hadi bakayım. Oğlum çok heyecanlıyım. Çok uzun. Oluyor bazen.
Sen onu oraya nasıl sapladın ya?
İstersen sana da saplayabilirim. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Oğlum ben bu tarz videoları çok seviyorum. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Okla daha başka neleri ezeyim diye. Arkadaşlar bu arada Emice, Batuhan ve Serkan da benim atışlarımı bekliyorlar. Arkadan tezahürat yapılsan arada ya. İlk oynatmadık bu videoda. İlk oynamıyorsunuz bu videoda. Her şeyde de oynamayın ya. Rose.
Oo.
Oy. Oy, gördünüz mü? Ne oluyor? Arkadaşlar beşi de patladı ha. Ha, çok güzel lan, eğleniyorum ha şu an.
Serkan abi ne düşünüyorsun?
Oğlum yemek için pudra şekeri almıştım kendime. Gelmişler hepsini balonların içine koymuşlar. Moralim çok bozuk. Ama Allah'tan tadı güzel.
Şerefsizler.
Arkadaşlar sıradaki eşyalarımızı görüyorsunuz. Kolalarımız var orada. Ama bunun neyse. Buna atışımızı yapıyorum hızlı bir şekilde oğlum.
Ya sen bunların hepsini vur.
He.
Bir de gel bana vur.
Ben de peçete tutarım.
Yani pek değil.
Lan salak salak konuşma be.
Tugay ve komşuyu vurdunuz.
<laughs> Bayağı ürünümüz var arkadaşlar ve bunlar daha hiçbir şey, daha güzelleri gelecektir diye.
<laughs>
Ne olur dön
Normalde tahtaya saplayamıyorduk.
Dön geri sevindim elleri.
geri.
Sus lan.
Oo! Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yeter pıyter. <laughs> Şurayı çeksene.
Ne yapayım, ne yaptın lan? Aklımı aldı.
Biraz da aşağı, evet, evet. Aşağı. Aa!
Oo!
Aa, Tugay beni vurdu.
Oo! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Tugay abi iyi misin? Abi iyi misin abi? Abi ben bakamam abi.
Bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Abi of.
Sadece ufacık bir sıyırtı.
Abi kalbime ağrı girdi ya.
Aman Mehmet.
Hayatım çok korktum ya.
Bir dakika dur.
Altına sıçtı.
Tamam.
Ebrar amcan ok atıyor ya. Bu kırık ya kanka, ondan dolayı. Okları getir lan okçu.
Savaşçı mıyım ben a**ına koyayım, ok topluyoruz ya.
Ver lan, boş yapma. Arkadaşlar bu arada yan yana getirdim hepsini. Aradan zaten geçmiyor. Ötekini de göstereyim hemen. Şöyle bir parça olmuş. Arkasından çıkmamış. Ama ben bunların dördünün de içinden geçeceğim. Oha! Oğlum yanlarından geçti ya.
Ah!
Bir dakika, bunu nasıl yaptın?
Yalnız. Kırıldı lan. Abi bir şeyler oldu ama anlamadım.
Sırasıyla 2 ve 4'ü vurdu. Nasıl oldu bu iş?
Arkadaşlar birini alıp içsem mi?
Oo.
Oy!
İki tane mi patlattın sen?
Şuraya bak.
Bir dakika. Diğeri de patladı mı?
Yok, bir tane gitti. Arkadaşlar demek ki arda arda içinden geçmiyormuş. O zaman içelim.
İçemediğim bile. Ananı avradını, ben bunu sallamıştım ya.
Yapacak bir şey yok. Ramazan'da baba baba. Ramazan çık.
Ana alan.
O <laughs> kırık şeyi aldı.
Allah'ına.
Allah razı olsun.
Hemen sıradakine geçiyoruz, hadi bakayım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bunlar demir olduğundan, çinko olduğundan dolayı böyle girmedi. Şimdi bana gidin. Ah getir abi onu. Bak şimdi bunların içine nasıl geçiyorum. Bunları var ya patlatacağım.
Ha pardon.
Bunlar efsane olacak. Ha bana böyle şeylerle gelin ya.
Ben antrenmanlı olduğum için arkadaşlar çabuk çalkalayabilirim.
Oğlum vallahi bıktım bu uçaklardan ya. Nereye gidiyorsun git ya.
Sakin, sakin, sakin. Pilotla konuştum ben. Çabuk gidecek. Bir dahakine arka mahalleden dolanacak.
Aa döndü lan. <laughs> Döndü. Şu anda önümde 5 tane 1 litrelik kola var arkadaşlar. Kolaları paramparça yapacağımı düşünüyorum. Bakalım. Şanstan ziyade şöyle bir sıkıntı var. Demir olduğundan dolayı girmiyor arkadaşlar. Yani o kadar iyi değil o.
Oo.
Yani tek attın sayılır.
Ha tek attık ha.
Şimdi bu kapağından açmaya çalıştı. Ondan öyle oldu. Şimdi bir de içinden geçip açacak. Bakın kapağın burasından vurmuş. Tebrik ederiz.
Oy! Oy!
Elimi yüzümü yıkadım.
Oho! Bak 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 oka bak.
Oha! PUBG'de oda kurduğunda seni gelip biri sanki ghostlamış da yanındakini değil seni vurmuş gibi.
Yapma. Yapma.
Seni vurmuş gibi düşün.
Hazır mısınız?
Aa, hadi. Aa! Aa!
Şey diyeyim mi?
Batu'yu vurdun oğlum.
Ne yapıyorsun? Ya geri zekalı insanlar yanlış anlayacak sonra.
Ne oldu? Lan daha iyi patlasın diye şey ettim.
Oğlum bak. Beni ne hallere soktun. Allah bildiği gibi yapsın. Seni başka hiçbir şey demiyorum.
Oo!
Lan ne yaptın?
Çek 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 onu çek.
Ne yaptın?
Oğlum. Oğlum bu ne? Direkt giriyor baksana ama ikinciye niye girmiyor ben onu anlamadım ya.
Bakın arkadaşlar. Hemen durum analiz yapıyorum. Şimdi bakın. Bunu buradan soktuğum zaman çok kolay delersin. Ama ve lakin kenarlardan sokmak çok zordur. Tugay Bey bunu buraya nasıl soktunuz? Ve kaç yıldır sokuyorsunuz? <clears throat> Neyse o başka bir konu.
Neyse bunu eve götür içerik ya.
Abi ben içerim içerim.
Sen de her şeyi istiyorsun Kerim ya.
Geldi.
Vur o ghostçu! Allah. Beni vurdun Tugay.
Ne alakası var oğlum, rüzgar mı esti?
<laughs> Ok geldi.
Hadi lan. Geldi. Gel. Ananı.
Oha!
Yalnız ok nasıl düştü buraya?
Ok çıktı oğlum. İçinden geçti. Baba bak içinden geçti
Oğlum oh!
Harbi geçmiş lan, her yeri kola.
ok bu arada.
Bu arada yavaşlatılmış da sizler görüyorsunuz abi. Oh oradan nasıl çıktı göreceksiniz.
Bak tam buradan kafasından görüyor musun? Bak buradan vurmuş. Ben hemen olay yeri inceleme. Buradan vurmuş. Hadi kodumun ateşleri. Bunu da açıklayın. <laughs>
Arkadaşlar şu anda karşımda bunlar ne lan?
Krem şanti.
Krem şanti. Yaparlar.
O köpüklü olan.
Ha kopuklu basmalı gazlı olan.
Arkadaşlar köpüklü olana.
Bir şey kırıldı.
Of yine beni vurdun.
Yalnız kapağından vurdum bak, kapağa bak kapağa.
Oo.
Oğlum ne oldu ya? Yanından geçmiş. Bak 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 bak. Şuradan girmiş. Ama delmiyor bunu.
Görmedi orayı ama dur.
Çok sert bu.
Delmiyor bunu, çok sert. Arkadaşlar bu arada okları atarken buraya gitmiş yani. Buraya çarpıyor yay, anlamadım. Böyle atamam lan ben. Ben solağım ben. Benim de solak olduğumu ilk defa burada öğrenebiliyorsunuz.
Sen hakikaten solak mısın?
Ne?
Solağım ben.
Şaka yapıyorsun.
Ben hiç yazı yazarken görmediğim için bilmiyorum valla.
Vallahi mı?
Harbi diyor.
Ben solağım lan.
Ben seni sağlak zannediyorum.
Lan nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Hayır öyle değil. Sağ elle yani şey zannet.
Oha.
Oo, bu sefer kesin batıyor.
Bir sakatlık çıkacak böyle sıkarsam.
Bence de. Oo,
Gol mü?
bu neydi lan? Bu neydi?
Oy!
Dur dur.
Ona ne oldu? Oha, buna da girmiş.
Lan yala boşa gitmesin.
Lan oğlum yalatacağım şimdi sana bir şey.
O nasıl bir şey ya?
Ama bunun içerisinden yani ikili vurmak imkansız. Ben bir tane daha kapatacağım ama buna. Serkan ok getir evlat.
Onu getir, bunu getir. Bunu da az kaldı ya.
Şuradan gitme, ne yapıyorsun?
Serkan abi ne yapıyorsun?
Hayır. Çekil lan buradan.
Kurt.
Oha!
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 Onu getir, onu getir.
Abi!
Bence bunu vurdu olarak sayalım.
<laughs> Şapkaları almışım.
Bu çocuk Counter'da da böyle hep kafa atıyordu.
İki şapkayı üstüne sokun.
Kantıkta duydum. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunlar patlamıyor. Çünkü bunların demirleri gerçekten ama gerçekten çok kalın. Ve soktuğum oklar da çok etkili olduğundan dolayı. Sırada yine mükemmel bir eşyamız var. Hemen bunları kaldırıyoruz.
Bu sefer tanıdık bir isim geliyor.
Emice abi ne oldu içeride?
Serkan'ı taşıyorum içinde.
Aa!
Oo!
Top değil ama Serkan lütfen.
Ne biçim konuşuyor oğlum sen top falan?
Oğlum sen demedin mi benim adım Top bundan sonra diye?
Yo.
Diğerleri nerede? Vallahi hiç bilmiyorum. Ya Allah senin belanı vermesin, çıkart ya.
Biri götüne sokar, biri memesine sokar. Sokacağım para.
Tamam lan sana kıyak. İki tanesini vur. 3 gün bahçede uyuyacağım.
Oo, videosunu da bekliyor o zaman.
Tamam.
Videosunu da yaparız. Eğer ben buradan iki tanesini arda arda vurursam Serkan 3 gün boyunca bahçede yatacak ve bunun videosunu istiyor musunuz? Şu an buraya kadar izleyen kardeşlerim yoruma yazsın.
Ya da şey yapalım mı?
Yok geçti ha.
Vurduğun kadar uyuyayım.
Hayır hayır hayır.
Vurduğun kadar gün. 5 tane vur.
Vurduğum kadar gün tamam, sıkıntı yok. Bir günde vursam sıkıntı yok. Birini vursam bir gün, ikinciyi vursam bir gün.
Zaten ilk gün ölür, <laughs> ikinci günde gömeriz.
Tek sefer hakkım var Tugay abi.
Tek sefer hakkım mı var?
<laughs>
Tamam tek sefer.
Tamam lan.
Oo.
Abi bir tane vurdu.
Bir tane vurdu, indirdin.
Hayır, dördüncüyü nasıl vurdun oğlum? Bak sen var ya.
Hayır ben de anlamadım. Kendimi şu an Maradona gibi hissediyorum yani.
Nasıl beceriyorsun oğlum?
Böyle geliyor, anladın mı? Böyle geliyor ya.
Bak kameraman gel şuradan çek. Hani millet böyle çapraz koyduk da zannedebilir. Bak buradan bakınca arkadaki görünmüyor normalde. Ama bu Tugay Bey nasıl oluyorsa bir değil, 2 değil, 3 değil, 4'ü vurdu. Allah'tan bizim Batu'yu vurmadı yani. Bir de öyle düşün.
Arkadaşlar bir gün boyunca... Oğlum buna nasıl girmiş? Arkadaşlar bir gün boyunca Serkan'ı bahçede yatıralım mı yorumlara yazın. Eğer bu videoyu beklerseniz senin var ya başında şömineyi yakacağım. Şöyle camdan seni izleyeceğim. Öyle dalga geçeceğim seninle.
Bir de bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Oğlum efsane olmadı mı?
Siz bunu
Sana bir şey söyleyeyim mi? Serkan dışarıda yatarken bizim de ona adi adi ***likler yapmamız yok mu?
Var mı? Bunu da yorumlarda yazın arkadaşlar.
Kardeşim zahmet etmeyin, gelin. Gelin sırayla.
Ben bilmem. <laughs> Ben bilmem.
o da pakette dahil.
Serkan'ın bir gece bahçede yatmasını istiyorsanız yorumlara yazın ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görelim, gösterin gücünüzü.
Alın etmeyin lan. Ben soğuğu hiç sevmem arkadaşlar. Ben çok üşüyorum.
Ben akşam gelir ısıtırım seni, sıkıntı yapma.
Hadi.
Ben de yardım ederim.
Ben de seninle iddiaya giriyorum. Bak doğaçlama direkt. Ben de eğer vuramazsam seninle beraber yatacağım lan.
Oo, iddialar kızışmaya başladı.
Hadi bakayım.
Allah'ım sonunda beklediğim gün geldi.
Aynen bekle. <laughs>
Lan sözüm biteydi. Ben bunu oturacağım.
Mahkumsun.
Yapma.
Şimdi sıradaki ürünler geliyor. Serkan'cığım geçmiş olsun kardeşim benim. Bir gece boyunca Serkan'ın içinden geçeceğiz, haberiniz olsun.
Geçirenler.
Çok eğleneceğim o videoda.
Serkancığım senin dolabından aşırdı. Sen bol kullanıyorsun.
Oğlum ne yaptın, benim sulayı niye patlattınız ya?
Sen ne yapıyorsun lan bunlarla?
Elimi yıkıyorum. Kayıyor.
Ne?
Allah seni.
Elinde elinde.
Bir git.
Oo.
Oy!
İçini mi aldı? Oy.
Abi bunun buradan girdi.
Bak onu kaldır.
Oo!
Oo. Lan var ya, Allah'tan
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Serkan çekil.
ikisini diz falan demedim yoksa. Ben zamanı da gülle donatacağım, gülle donatacağım. Sen işi de halledek.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bunları israf etmeyin bence. Direkt eve götür. Al böyle oklara. Anacığım size havuzdan şey vurdum de. Al sıvı sabun. Götür, bir daha da bunları kötü şeylerde kullanma.
Serkan elini de birazcık avucuna şey yaparsın.
Terbiyesiz sapık.
Sabaha kadar tuvaletten çıkmaz ya.
Tümbük. Yılbaşına özel mükemmel bir Allah kahretsin. Şimdi yılbaşı lambasından koyduk arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 5 tane falan var galiba. Bunlar lamba arkadaşlar, bildiğiniz ampul. Bunlar pat diye bir ses çıkartacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, daha önce yılbaşı her gün şeyi patlatmıyorum yani.
Ya patlamazsa?
Ya patlamazsa Serkan'ı patlatacağım.
O zaten patlamadı mı az önce?
Oy! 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 Tek atma challenge. Oğlum hani lan bunu lamba diye bize kilitlediler. Bunlar plastikmiş.
Kim aldı ürünü?
Bana koyduğumun kırtasiyecisi.
Lan gerizekalı, onlar seni döver.
Saygılar abi, ben demedim, o <laughs> dedi vallahi.
Abi bir an gaza geldi. Yani affet, küçüktür. Sırada da deodorant mı var.
Ne güzel koktu lan.
Sırada da bu deodorant. Oğlum çok güzel kokuyor.
Sıksana biraz.
Tamam da defol. Oğlum harbi bayan almışsınız, geri zekalı mısınız ya?
Oğlum ne yapayım, koklayıp koklayıp eski sevgilimi düşünüyorum.
Sırada en merak ettiğim şeyi koydum. Deodorant koydum arkadaşlar. Bunun içi çok sıkı ve gazı çok yüksek bunların. Bakalım.
Hakikaten bunu da patlatırsan artık sana nişancılık belgeni verelim.
Bunu patlatırsam bembeyaz olacak diye düşünüyorum ortalık.
Burası eski sevgilim koktu abi.
Aga be, yakın lan.
O artık geri dönmeyecek Kerim.
Mutfakta kaşar kızartıyorlar, ondandır.
Kerimcim.
Ay!
Onunu satayım.
Ben buraya her şeyi parçalamaya geldim. Her şeyin içinden geçeceğim, göreceksin. Ve geliyor. Hazır mıyız?
Bu lafın üstüne ya, bu lafın üstüne bu göt nedir ya?
Hazır mıyız kızlar?
Ay bağırsağını da dolandır şimdi. Bu götü niye sallıyorsun öyle?
Olayın ciddiyetini kavrasın.
Serkan abi sen onu sürekli sıvazlıyorsun, ne yapıyorsun? <laughs>
Bunu bezle atacağım.
<laughs>
Oy!
Durdu durdu sonunda Tunay gözünden vurdu.
Üçü de, üçü de, üçü de gitti. Dördü de gitti.
Başa gitmesin lan, sıkın lan, sıkın lan.
<laughs> Çok zor, demirlere geçmiyor ok. Elimizden geldiğince zaten patlattık. Şu elime bakar mısınız ya? Yani buradan anlarsınız zaten. Şişti ve morardı. Şimdi hani bir şey yok ama yine de hastaneye gideceğim. Bu niye böyle kabardı? Zaten muhtemelen moraracak buralar. Bir göstereceğim yani. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Okla ne videosu gelsin yorumlara yazın. Bir de Serkan'ın bir günlüğüne bahçede yatacağı videoyu yapalım mı yapmayalım mı? Yorumlara yazın. Onu da bir gece burada işkence yapacağım. Yani biz beraber bir araya geldiğimizde bunun içinden geçeceğimizi biliyorsunuz.
Buradan anneme sesleniyorum. Gel beni al.
Annen gelene kadar zaten bir gün burada kalacak.
Hayır, o lafı demeden önce düşünecektin yani.
Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.